Ali Kuşçu, on beşinci yüzyılın dehası olarak bilinen bir astronom ve matematikçidir. Uluğ Bey'in yanında yetişmiş ve Semerkant Rasathanesi'nde önemli gözlemler yapmıştır. Ay'ın yüzey haritasını detaylandıran ilk bilim insanlarından biri olan Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelmiş ve burada bilimsel çalışmalarını Osmanlı medreselerine taşımıştır. Onun Risale fil Hey'e adlı eseri Osmanlı'da astronominin temellerini atmıştır. Ali Kuşçu'nun çalışmaları Doğu ve Batı bilim dünyası arasında bir köprü görevi görmüştür. Gökyüzünü anlamaya yönelik çabaları bugün bile ilham vermeye devam ediyor. Biruni, on birinci yüzyılın dahi bilim insanlarından biri olarak astronomi, matematik, coğrafya ve tıp alanında çığır açıcı çalışmalar yapmıştır. Yerçekimi kavramını Newton'dan yüzyıllar önce öngörmüş, dünyanın çapını büyük bir doğrulukla hesaplamıştır. Hindistan üzerine yazdığı Tahkik Malil Hind adlı eseri, farklı kültürleri anlamaya yönelik bir başyapıttır. Astronomide gezegenlerin hareketlerini açıklayan yöntemleri bugün bile hayranlık uyandırmaktadır. Bilgiye olan tutkusuyla Doğu ve Batı bilim dünyası arasında köprüler kurmuştur. Biruni, bilimin evrensel diliyle yüzyılları aşan bir rehberdir. Cezeri, on üçüncü yüzyılda yaşayan, mühendisliğin ve robotik biliminin öncüsü olarak kabul edilen bir dehadır. Kitabül Hiyel adlı eseri, mekanik mühendisliğin ilk kapsamlı çalışmalarından biri olmuştur. Su saatleri, otomatik çalışan makineler ve karmaşık sistemlerle dolu bu eser, modern teknolojinin temellerini atmıştır. Cezeri'nin tasarladığı su kaldırma cihazları, mühendislik tarihinde çığır açıcı bir yer tutar. Eserleri sadece fonksiyonel değil, aynı zamanda sanatsal yönleriyle de dikkat çeker. Cezeri, bilim ve sanatı ustalıkla birleştiren bir dahidir ve çalışmaları bugün bile hayranlıkla incelenmektedir. Farabi, onuncu yüzyılın en büyük filozoflarından ve bilim insanlarından biridir. İkinci öğretmen olarak anılan Farabi, Aristoteles ve Platon'un felsefi düşüncelerini İslam dünyasına tanıtmış ve bu fikirleri geliştirmiştir. Mantık, metafizik, müzik ve siyaset felsefesi üzerine çığır açıcı eserler yazmıştır. El Medinetül Fazıla adlı eseri, ideal bir toplumun nasıl olması gerektiğini ele alan önemli bir başyapıttır. Ayrıca müzik teorisine yaptığı katkılar, modern müzik teorisinin temellerinden sayılır. Farabi, bilginin evrenselliğine inanmış ve felsefenin birleştirici gücünü her alanda göstermiştir. Hazini, on ikinci yüzyılın önde gelen Müslüman bilim insanlarından biri olup, fizik ve astronomi alanındaki çalışmalarıyla tanınır.
Mizanül Hikme adlı eseri, ağırlık, denge ve hidrostatik prensiplerini ayrıntılı bir şekilde açıklamış, fizik bilimine yön vermiştir. Özellikle suyun kaldırma kuvveti ve terazilerin çalışma prensipleri üzerine yaptığı çalışmalar, modern bilim için bir temel oluşturmuştur. Hazini'nin gözlem yeteneği ve analitik düşünce yapısı hem kendi döneminde hem de sonrasında büyük saygı görmüştür. Onun çalışmaları bilim ve matematiği anlamada önemli bir rehber olmuştur. Harezmi dokuzuncu yüzyılda yaşamış ve matematik, astronomi ile coğrafya alanlarında çığır açan çalışmalarıyla tarihe geçmiş büyük bir bilim insanıdır. Kitabül Muhtasar fi Hisab el Cebr vel Mukabele adlı eseri, cebir biliminin temellerini atan ilk sistematik çalışmadır ve algebra kelimesinin kökenidir. Onun matematiksel yöntemleri modern matematiğin yapı taşlarını oluşturmuştur. Ayrıca dünyadaki yerleşim yerlerinin koordinatlarını içeren detaylı bir dünya haritası hazırlamıştır. Harezmi'nin çalışmaları bilimsel düşüncenin evrenselliğini göstermiş ve Rönesans'a kadar Avrupa bilim dünyasını etkilemiştir. Onun mirası bilimin dilini şekillendiren bir rehberdir. İbn Firnas dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru yaşamış, erken dönem havacılık ve mühendislik alanlarında yaptığı öncü çalışmalarla tanınan bir alimdir. İlk uçuş denemesini gerçekleştiren insan olarak tarihe geçmiştir. Kuş tüyleri ve keçe ile yaptığı uçuş kıyafetiyle başarılı bir şekilde havalanmıştır. Ayrıca camdan bir gözlük ve su saati gibi icatlarıyla da bilinir. İbn Firnas'ın havacılık konusunda yaptığı çalışmalar, insanlık tarihindeki ilk uçuş çabalarından biridir ve modern havacılığın temel taşlarını atmıştır. Yaptığı keşifler ve icatlar sadece Batı'da değil, İslam dünyasında da büyük takdir görmüştür. Onun hayalleri bilim ile sanatı birleştirerek geleceği şekillendirmiştir. İbn Haldun on dördüncü yüzyılda yaşamış, sosyal bilimlerin kurucularından biri olarak kabul edilen büyük bir düşünürdür. Mukaddime adlı eseri, tarihin, toplumların ve medeniyetlerin dinamiklerini anlamak için bir başvuru kaynağı olmuştur. İbn Haldun, toplumların yükselmesi ve düşüşü üzerine geliştirdiği teorilerle sosyoloji biliminin temellerini atmıştır. Ayrıca ekonomi, eğitim ve psikoloji gibi alanlarda da öncü görüşler ortaya koymuştur. Onun toplumun yapısı, güç ilişkileri ve devlet yönetimi hakkındaki analizleri modern sosyal bilimler için bir rehber olmuştur. İbn Haldun'un düşünceleri, insanlık tarihini anlamada derin bir bakış açısı sunmaktadır. İbn Heysem on ve on birinci yüzyılda yaşamış, optik biliminin babalarından biri olarak kabul edilen büyük bir bilim insanıdır. Kitab El Manazir adlı eseri, ışığın doğası, yansıma ve kırılma konularında önemli bilgiler sunmuş ve modern optik biliminin temelini atmıştır.
İbn Heysem gözün çalışma prensiplerini ilk defa doğru bir şekilde açıklamış ve kameranın temel ilkelerini keşfetmiştir. Optik alanındaki bu yenilikler, ışığın ve görüntülerin nasıl işlediğini anlamamıza büyük katkı sağlamıştır. Ayrıca bilimsel yöntemi ilk kullananlardan biri olarak deneysel araştırmanın önemini vurgulamıştır. İbn Heysem, bilimdeki devrimsel düşünceleriyle hem İslam dünyasında hem de Batı'da büyük etkiler bırakmıştır. İbn Sina, on birinci yüzyılda yaşamış, tıp, felsefe ve bilim alanlarında büyük bir deha olarak tanınan bir bilim insanıdır. El Kanun Fit Tıbb adlı eseri, Batı'da yüzyıllarca tıbbın başvuru kaynağı olmuştur ve modern tıbbın temel ilkelerinin oluşmasına katkı sağlamıştır. İbn Sina, hastalıkların tedavisinde bilimsel yöntemleri kullanmış, insan vücudunun işleyişini detaylı bir şekilde incelemiştir. Ayrıca felsefe alanında varlık ve bilgi üzerine geliştirdiği derinlemesine teoriler, Batı felsefesine önemli katkılarda bulunmuştur. Onun bilimsel mirası hem Doğu hem de Batı dünyasında uzun yıllar etkili olmuştur. İbn Sina, bilimin ve felsefenin birleşiminde bir öncü figür olarak tarih sahnesinde önemli bir yer edinmiştir. Katip Çelebi, on yedinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış önemli bir bilim insanı, tarihçi ve bibliografyadır. Keşf az-Zünun adlı eseri, dünya literatüründeki en kapsamlı bibliografyalardan biri olarak kabul edilir ve Osmanlı dönemi bilgilerini bir araya getiren bir başyapıttır. Katip Çelebi ayrıca coğrafya, tıp, tarih ve astronomi gibi alanlarda da birçok önemli esere imza atmıştır. Özellikle Batı'dan gelen bilimsel yenilikleri Osmanlı İmparatorluğu'na tanıtmış ve çok dilli bir araştırma kültürü oluşturmuştur. Katip Çelebi'nin modern bilim ve Osmanlı kültürü arasındaki köprü işlevi ona bilim dünyasında derin bir saygı kazandırmıştır. O, bilimsel bilgiye olan bağlılığı ve entelektüel merakıyla tarihe geçmiştir. Piri Reis, on altıncı yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü denizcisi, haritacısı ve amiralidir. En bilinen eseri bin beş yüz on üç yılında hazırladığı dünya haritasıdır. Bu harita, Güney Amerika kıyıları ve Antarktika'dan önceki denizcilik bilgilerini içermesiyle dikkat çeker. Piri Reis, denizcilik alanındaki bilgilerini Kitab-ı Bahriye adlı eseriyle de aktarmış, denizcilik haritaları ve seyir notlarıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz gücünü pekiştirmiştir. Haritalarında kullandığı detaylı çizimler ve coğrafi bilgiler, dönemin denizci dünyasına ışık tutmuş ve modern haritacılığın temellerini atmıştır. Piri Reis, hem bir bilim insanı hem de bir kaşif olarak coğrafya ve denizcilik tarihine büyük katkılarda bulunmuştur.